Kapı mı çaldı?
Cihan canlısı. Ay ama kıyamam kız. Bak zili çalmıyor da kapıyı tıklatıyor kibarlıktan. Macit ararsa haber ver, tamam mı?
Tamam canım. Eğlenceden dönünce arar herhalde.
Ay bu çatladı be. Neriman ben idare edeceğim, tamam mı? Sen hiç korkma.
Ne oldu Fahriye?
Hadi güle güle canım.
Macit.
Hoş bulduk Neriman.
Neden geldin?
Seni seviyorum demeye geldim. Seni seviyorum Neriman.
Ben de seni. Macit. Bir gören olur, bırak.
Tamam. Bıraktım.
Bırakma.
Fahriye? Ne yapıyorsun kızım orada?
Ne yapıyorum burada?
Ne yapıyorsun?
Ha, terliklerimi değiştiriyorum. Ay ayağımı vurdu bunlar Gülter abla.
Ayakkabı mı kızım bu, ayağını vursun?
Yanlış terlik bir insanın ayağını neler yapar biliyor musun Gülter ablacığım? Topuk dikeni, nasır. Hem ne demişler? Ayağını rahat tut, kafanı serin.
Fahriye. Neriman nerede?
Neriman nerede?
Nerede?
Yukarıda. Ay Gülter ablacığım yukarıda Neriman tabii ki. <laughs> Gülter abla. Gel bak sana ne anlatacağım. Şimdi.
Hadi git artık.
Tamam gideceğim. Yarın seni atölyeden alırım, olur mu?
Tamam.
Neriman. Biz zaten her şey ve herkese direniyoruz. Lütfen birbirimize direnmeyelim, olur mu?
Kapı mı çaldı?
Yo. Ay kedidir. Mart kapıya dayandı ya.
Tövbe tövbe Fahriye.
Ne kokuyor burası?
Ben almıyorum.
Ocağı açık mı unuttun sen acaba?
Yo.
Vallahi kokuyor.
Sahi mi diyorsun? Ay ben bir bakayım bari.
Bak bak. Bak ocağı açık unutmadıysan tüpü kontrol et. Sızdırmıştır belki. Yukarı çık. Merdivenden in çabuk çabuk.
İlahi Fahriye, aklımı aldın. Kızım sen neredesin Fahriye burada, sen yukarıda?
Buradayım hala.
Neriman? Yanakların kızarmış. Ateşin mi çıktı yoksa? Hasta mısın kızım?
Yok hala, iyiyim ben.
İyi iyi.
Bugün benimlesin.
Her an seninleyim.
Macit. Macit çok güzeller.
Beğendin mi?
Evet, yani şu an kalbim duracakmış gibi.
Neriman o kadar güzelsin ki çiçekleri bile soldurursun, yapma. Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Nefesim bile yeter.
Nereye gidiyoruz?
Çiftlik nasıl olur?
Tamam.
Geldik mi?
Evet geldik. Uykucu.
Dünyanın en rahat yastığındayım. Nasıl uyumayayım? Salih amca yok mu?
Hayır yok. Bugün burada senden ve benden başka kimse olmayacak Neriman. Sadece biz.
Sadece biz.
Gözüm senden başkasını görsün istemiyorum.
Ben de.
Doğan Bey! Doğan Bey! Doğan. At binelim mi?
Ama ben at binmeyi bilmem ki.
Önemli değil. Ben sana öğretirim. Hadi gel.
Yok Macit, ben yapamam.
Yaparsın. Kaçma. Gel buraya.
<laughs> Olmaz Macit, yapamam. Korkuyorum. Hayır Macit, Macit, Macit lütfen.
Ben sana...
Lütfen Macit. <laughs> Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Doğan Bey! Doğan Bey. Bak sana kimi getirdim. Nasıl olmuş?
Çok güzel. Ben de salata yapayım.
Hayır. Sen sadece benim yanımda ol. Ben her şeyi halledeceğim.
Neden gülüyorsun?
Mutfakta iş yapan erkek görmeye pek alışkın değilim galiba.
Peki gel o zaman birlikte yapalım. Tut bıçağı. Yavaş yapalım da elimizi kesmeyelim, tamam mı? Sen benim bütün dünyam oldun Neriman.
O zaman aşk için dans edelim.
Chopin.
Mutlu musun?
Çok. Sen?
Şu yaşadığım an içine hapsolmak istiyorum.
Sıkılmaz mısın?
Kesinlikle hayır. Yüzünü, gözlerini, nefesini, seni öğrendim ben Neriman. Sakın bunları benden alma, olur mu?
Sen de. Ben sonsuza kadar seninleyim.
Bugün sevgililer günü. Bir tarafı sen, diğer tarafı ben. Neriman, aşkımız ölene kadar bu kolyeyi göğsünde taşı, olur mu? Eğer bir gün ayrılırsak bu kolyeyi birbirinden ayır. Bırak öyle kalsın. İki ayrı dünya gibi. Bir zamanlar bir araya gelmiş güneş ve ay gibi. Bir masal gibi.
Sonsuza kadar hep burada kalacak. O iki ayrı dünya hiç ayrılmayacak. Ben bize inanıyorum Macit.
Ben de sevgilim. Sevgililer günü kutlu olsun aşk. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Gidelim mi?
Bir gün bana kalalım de, olur mu? Bir gün bana sabaha kadar birlikte olalım de.
Macit, sana bunu hiç söyleyemeyebilirim.
Hadi gidelim.
Fahriye'den. Acil durum, çabuk ol güzelim. Yürüme ışınlan.